Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bu akşam Fatih Karagümrük Fenerbahçe maçını seyredeceğiz.
Gösterdi kendisini. Dzeko.
Evet baba, ne düşünüyorsun maç hakkında? Bu ilk defa Portekizli galiba VAR hakemi var şimdi bu maçta.
Arkadaşlarına sakin olun yerden
Ha, o Portekizler diyorsun.
Bizim hakemler yetmedi. Portekiz'e gittik.
Valla ben Portekizlere güvenmiyorum yani.
Bakalım ne olacak.
Serdar yerde kalıyor.
<laughs> Bakalım neler olacak.
Zaten liglerinde adamlar hani Portekiz Ligi zaten şaibeli bir lig.
Numanoğlu. Yapılan harekete faul
He?
Bakalım göreceğiz.
izliyor pozisyonu.
Neye dayanarak oradan hani VAR hakemi alıp şey yap hani alıyorsunuz yani.
İşte Eser'in müdahalesi. Serdar'ın yerde kaldığı
İlginç. Ne maç hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi
Serdar Aziz bıraktı Livakovic'e.
Fenerbahçe şeyi Fatih yenecek ama inşallah berabere kalırlar yani.
Livakovic. Çağlar ortaya doğru.
Evet, ben de Karagümrük'ün çok puan alacağını zannetmiyorum Fener'den.
Toparlanın diyor arkadaşlarına. Livakovic.
Hele bu haftalarda.
Dzeko'nun bulunduğu noktaya.
Bakalım.
Dzeko kafayla indirdi.
Beraber kalsa iyi olur ama zor ihtimal gibi görünüyor.
Karşılayan Ceccherini.
Bakalım.
Evet.
İrfan Can Kahveci.
Portekiz hakem muhabbetine gelince de ben de çok saçma buluyorum ama artık ligin suyu çıktı biliyorsun.
Mendes.
Ha.
Bari böyle olsun da ak kara, ak koyun kara koyun belli olsun.
Taç kullanacak Karagümrük.
Ama inşallah bunlar da düzgün yaparlarsa bu işi yani. Onlar da çok güven olmuyor.
Herhalde canım.
İnşallah düzgün bir şekilde yönetirlerse.
Evet. Bir yerden bir yerden şey emir almazlarsa
Ceccherini. Sirigu.
Bakalım göreceğiz.
inşallah faydası olur yani. Ama hiç zannetmiyorum.
Sanmıyorum ama bakalım.
Sirigu. Berkan Numanoğlu'nun girdi araya.
Hadi.
Mendes kaleye doğru.
Hadi be.
Hadi be, bir kesse şöyle.
Ulan Mendes.
Yayın oraya doğru çıkarsana be.
<laughs> Yine.
İkisi de süratli, ikisi de güçlü. Mendes'in vuruşu Livakovic.
Vay be. Heh, şaşırdılar.
Roten. Numanoğlu.
Hafta içi Olympiakos'tan ne goller yedi baksana.
Karagümrük kullanacak taç atışını izliyoruz.
Yenecek goller miydi yani?
Berkan Erkin'in pası. Güven hareketleniyor Çağlar. Taç kullanacak Levent. Hatasında pasını çıkardı. Savunma ikinci hamle.
Hadi be.
Hadi be. Heh.
Biz Galatasaray istedi işte o Levent'i vermedi.
Roten dışarı yaptı.
Süleyman Hurma vermedi ya.
Evet.
13. dakika.
Kime gitti ama? Seneye Fenerbahçe'ye gitti.
Karagümrük'ün gole yaklaştığı an işte Roten.
Fenerbahçe'ye verdi. <laughs> Ne diyorsun?
Ya bu işler
Levent'ten mükemmel hareketler.
hesap kitap işte.
Roten dışarı yaptı. Sık izleyeceğiz gibi gözüküyor.
Sana bak ya. Bak bak. Bak.
Bu kez
Attı
Ya
kazanan Osayi Samuel.
kendini.
kendini yere attı direkt ya.
Hiçbir derbe bir şey yok. Ha. Top.
Adamın gelmesini bekledi, kendini yere attı ya. Ben sana söyleyeyim, şu an Osayi her pozisyonda kendini yere atıyor ya.
Serdar Aziz.
Al işte bir tanesi daha.
Romic gösterdi kendisini. Serdar.
Osayi Samuel'e iyi pas gelmedi.
Öyle bir top. <laughs> Ulan İrfan Can öyle bir top attın ki yani. Ne dedi biliyor musun? Hani adam koşu yaptı ya, atayım bari dedi.
21. dakika.
Ben atayım da dedi.
İsmail pres yaptı. İsmail kazandı. İsmail şimdi. İsmail pasını verdi. Ceza sahasında Fred çaprazda. İçeriye doğru gönderdi. Son anda müdahale.
Bak hiç yoktan pozisyon oldu. Korner oldu. Hayır mesela Dzeko gibi adamsın.
Ceccherini.
Her pozisyonda faul istiyor ya.
Dzeko'dan önce canlandı, dışarıya attı.
Alıştı ya.
İşte İsmail. Kazandığı topla Fenerbahçe'yi pozisyona soktu. Kullanıyor serbest vuruşu.
İkinci yarı Karagümrük'ün bayağı bir oyundan düşeceğini düşünüyorum.
Mendes'in bulunduğu noktaya. Serdar.
<laughs> Taktiksel olarak.
Değil mi?
Ben bayağı bir düşeceğini düşünüyorum. Maç böyle giderse. Hele Karagümrük falan bir tane atarsa ikinci yarı oyundan çok düşer Karagümrük.
Vallahi değil mi? Ne pozisyon kaçırdı ya.
Oy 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 oy.
30. dakika.
<laughs> Onu.
Net bir gol şansı. Kaleci Sirigu. Osayi Samuel.
Ama o da eli ayağına dolaştı biliyor musun? Bu pozisyon nasıl geldi bana diye
İrfan Can Kahveci.
Şaşırdı.
korktu biliyor musun?
Karagümrük savunmasına yerleşti.
Atamadı.
Çağlar. Savunmanın arkasına. Güven hareketlendi. Güven karşı karşıya. Güvenden bir vuruş bu kez de Livakovic.
Ay senin ben be! Tüh ulan yapacağın işi be!
Yine net bir gol şansı.
Sanki offside gibi geldi bana ama.
Yere bak ya.
Ne bileyim mouse mu yapıyorlar?
Serbest vuruş.
Atsana kanatta adam gidiyor ya. Derinlemesine pas atmaya çalışıyor içeriye. Allah Allah.
Yardımcı hakemin bayrağı da havada. Serdar Aziz yerde kalan oyuncu. Eserik top istedi. Ceza sahası dışından vuruş mükemmel kurtardı Livakovic.
Oo, çıkardı ha, değil mi? Tokatladı.
Mükemmel uzanıyor. Livakovic. 40. dakika.
Ya.
Fenerbahçe gol ararken İsmail'in kaybettiği top.
Siz ne yapacaksınız orada? Evde kimse yok.
Livakovic'ten mükemmel bir kurtarış. İşte izliyoruz. Nefis bir şut, mükemmel bir kurtarış. Farklı farklı açılardan şut
Güzel.
Pozisyona bak.
ekranlarımızda.
Of. Gole bak.
Can nefis vuruyor.
Ay kaçana bak.
Livakovic mükemmel kurtarıyor.
Ha.
Bu.
<laughs>
Bravo. Bravo Karagümrük.
Hayırlı tıraşlar.
Fenerbahçe'de
Evet.
Hayırlı tıraşlar.
pozisyona kazandı. İşte İsmail.
Ataya bak ataya.
Burada kaybetti. Güven girdi araya topu aldı.
Ayda ne olacak şimdi?
Güven Yalçın. Bertolacci'ye bıraktı. Bertolacci yerde kaldı. Avantajı bıraktı Tugay Kaan Numanoğlu.
Oo.
Olur.
Mendes'in pası.
Allah Allah.
Can topu alana gönderiyor. Ve Can'ın attığı golle Karagümrük 1-0 önde.
Evet, kapattığı köşeden bir daha.
Allah Allah. Evet, ikinci yarı başladı.
Ryan Mendes.
<laughs> Baba ne diyorsun? İlk yarı sürpriz bir gol.
Ceccherini.
Sevindirdi bizi.
İlk yarı sürpriz bir gol. Çok üzüldük.
Ama ben yine Karagümrük'ün buradan,
Offside bayrağı kalkıyor. Ceyhun sesi güzel.
inşallah yanılırım ama Karagümrük'ün yine buradan puan alacağına inanmıyorum ben.
Eserek ekranlarınızda.
Benim de yanasım gelmiyor.
Ama bilmiyorum. İkinci yarı film değişir diyorum ama inşallah olur. Ha, totem motem yapmıyorum. İnandığımı söylüyorum.
Evet.
Ben yine Karagümrük'ün buradan puan alabileceğini düşünmüyorum.
Serdar.
Bakalım görelim. İnşallah alır ama.
Ceccherini. Osayi Samuel.
Fred'in pası Dzeko'ya. Dzeko ceza sahasında Dzeko, Dzeko, gol!
Ne dedin?
Edin Dzeko!
<laughs> Şimdi dedim ya.
Allah.
Atatürk Olimpiyat Stadı'nda
Nasıl gol oldu öyle be
Ee?
Dzeko'nun golü.
ya?
Fenerbahçe ikinci yarıda golcü oyuncusuyla skoru 1-1'e getiriyor. Edin Dzeko. İşte Atatürk Olimpiyat Stadı, işte Fenerbahçe taraftarı.
Vay be. Ne gol oldu ama. Kalecinin kapattığı köşeden hem de.
Edin Dzeko'nun golü.
Birine çarptı ya.
Hı?
20 yaptı Süper Lig'deki gol sayısını Edin Dzeko.
Birine çarptı orada.
Bak şimdi.
Fenerbahçe tarihinde bir sezonda 20 gole ulaşan 5.
Birine çarptı.
yabancı oyuncu oldu Edin Dzeko. Valencia, Alex, Pierre Van Hooijdonk ve Elvir Boliç'ten sonra Edin Dzeko.
Şeyin ayağına dokanmış. Bak.
Çok sert vurdu, savunmaya çarpıyor ve top ağlara gidiyor.
Kaleci şeyde bırakmış ha.
Ama yine garip bir gol yani.
Maç yeniden başladı. Edin Dzeko taşılardan ekranlarınızda ve karşılaşmanın hakemi pozisyonu gidiyor.
Hayda. Ulan şuna penaltı verirse var. Yazıklar olsun ha.
VAR'dan gelen uyarı sonrasında Tugay Kaan Numanoğlu pozisyonu
Vardan gelen uyarı.
<laughs>
izlemeye gidiyor. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda nefesler tutuldu. İşte Osayi Samuel'in yerde kaldığı an.
Şuna penaltı çalarsa var. Yazıklar olsun baba. Şuna penaltı verirse bak, şuna
Bak.
Tugay Kaan Numanoğlu
penaltı verirse yazıklar olsun. Şunu VAR'a bile çağrılmaması lazımdı.
izliyor pozisyonu.
Şuraya bak.
Kendini nasıl araya atıvermiş ya. Bak bak bak.
Bir kez daha izledi.
Ya resmen atıyor kendini ya.
Loften, Osayi Samuel yerde kalıyor.
Ya resmen kendini atıyor ya. Verecek ha, gör bak.
Verir verir.
Bak bak. Yazıklar olsun şuna çağırsa.
Ekranları başında milyonlarca futbol sever çıkacak kararı bekliyor.
Dur bakalım.
Tugay Kaan Numanoğlu izledi. Oyun alanına doğru geldi. İzledim diyor VAR'da ve penaltı diyor.
Helal olsun lan sana.
Bravo.
Vallahi helal olsun be.
Bravo hoca.
Verdiği penaltıya bak ya.
Vay be.
6.
Ulan yazıklar olsun be.
dakika.
Vallahi yazıklar olsun be.
Vay be.
Osayi Samuel'i yerde kalıyor.
Vallahi yazıklar olsun. Hiçbir şey değişmedi ki ya.
Adam sirk cambazı gibi atıyor kendini.
Böyle penaltı mı olur ya? Şaka gibi. Ya şaka gibi böyle bir şey mi olur ya? Ne penaltısı ya?
Topu aldı.
Dalga mı geçiyorsunuz ya?
Darbe yok, bir şey yok.
Resmen atıyor kendini bile çıldırdı. Niye atıyorsun kendini diye ya.
Baksana hiçbir bir müdahale yok, bir şey yok.
Beyaz noktaya bıraktı.
Ya böyle penaltı mı olur? Daha vurmadan gidiyor ya. Yazıklar olsun be.
Ceza sahasına girmemeleri konusunda Tugay Kaan Numanoğlu, Batshuayi
Öyle bir atmış ki kendini sakatlayacak kendini dangalak.
<laughs> Şaka ya.
ve Semedo.
Vallahi şaka ya. Ya atar ya, atamaz
Atamayacak ama.
İşaret geldi.
şey.
Batshuayi.
Bulmuş tam.
Batshuayi ve gol! Fenerbahçe öne Geçiyor. Atatürk Olimpiyat Stadında Fatih Karagümrük 1,
Bravo.
Portekiz'den VAR hakemleri geldi ama Fenerbahçe'nin şeyi değişmedi.
Fenerbahçe 2.
Yine komedi bir penaltı.
Batshuayi.
Evet.
57.
Yine komedi bir penaltı.
dakika.
Helal olsun. Vay be. Ondan sonra Galatasaray hakemlerle şöyle kaçıncı oldu be?
İkinci yarıda Fenerbahçe'nin golleri arka arkaya.
Kaçıncı oldu?
Batshuayi.
Kasımpaşa maçı, Alanya maçı, Pendik maçı, Trabzon maçı, şu maç.
Fenerbahçe taraftarı ona Batman diyor. Batman değil Superman.
Bu ne be kardeşim ya?
Ver Allah ver.
Batshuayi verdi.
Ya bir şey var ya. Bence vardı Ali Koç falan oturuyordur ha. Portekizli bu hakem varda diyor.
Çağlar. Ferdi Kadıoğlu.
Bunlar oturuyordur varda. Ben sana böyle buna kim çalar ya?
Serkan Çağlar.
Buna penaltı kim çağırır ya?
Ortaya doğru attı Dzeko.
Şaka gibi ya.
Bratski.
Beşiktaş'a da böyle kıyak yapsa Beşiktaş'la şampiyonluğu oynasın.
İrfan
Beşiktaş'a niye vermi yapmıyorlar? Madem Fener'e yapıyorsunuz. Beşiktaş'a da yapın.
Fenerbahçe tribünleri Atatürk Olimpiyat Stadı ve bayram yerine çevirdi.
Baktın kötü oluyor. Tık bir penaltı çal. Fener Beşiktaş'a koy kafaya o zaman. Böyle bir şey olur mu ya? Kaç tane oldu ve kaç hafta oldu ya? Maçtan sonra da şimdi Selahattin Baki çıkar.
Dzeko.
Sabrımızı taşırmasınlar. Hakem kararlarına rağmen kazandık falan açıklama yapar bir de.
<laughs> Hay Allah.
Adamın açıklama yapmasında ilginç bir şey yok.
Ne içiyor oğlum bunlar böyle anlam.
Yok ilginç. Ne kadar basit attı gördün mü? Madem bunu atıyorsun kardeşim Serdar Aziz'i de atsaydın herifin kaşını yardı.
İrfan'ın yanında.
Atsaydın Serdar Aziz'i niye atmadın?
İngiliz kırmızı kart gördü.
Ne kadar basit çıkardı herif ya. Bilerek mi atıyorsunuz?
Kale vuruşunu kullanacak Livakovic de Fenerbahçe.
Ben anlamadım ya. Öyle bir top atıyor ki sanki yani tutamasın diye atıyor ya.
İrfan önü boşalttı İrfan. Vuruşunu yapacak savunma. Şimdi Osayi Samuel ve penaltı.
Hoca penaltı hoca.
İrfan Can Kahveci yerde penaltı.
<laughs> Bir de yan gözle bakıyor İrfan Can ne oldu diye.
He.
86. dakika.
Gördün mü İrfan Can'ı?
Bak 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 saldırıyor hakeme.
İrfan Can yerde penaltı. Burada Eserik'te girmiş oldu ikili mücadele.
O adama o vuruyor zaten.
Yerde kaldı penaltı.
Allah adam ayağına o vurmuş.
Adama vuran İrfan Can zaten.
Bak bak bak.
İrfan Can
Oha adama o vuruyor zaten.
O vuruyor kendi düşüyor bak. Bak bak.
Oha adam topa vuruyor İrfan. Bak bak.
Bak bak şimdi. Adam.
yerde kaldı.
<laughs> Vay arkadaş ya.
Bravo hoca be. Ulan helal olsun ha.
Ama ben sana dedim İrfan Can da vursa, İrfan Can da vursa ceza sahası içinde penaltı.
Vay hocam be.
Vay arkadaş ya.
Eserik'te şimdi izledi vardı oyun alanında.
İptal böyle penaltı mı olur ya?
Varda
He?
Aa hoca ne oldu hoca?
izlediğim penaltı değil diyor.
Vallahi hocam Karagümrük kazayla son dakikada bir gol mol atarsa var ya
Serbest vuruşu Fatih Karagümrük kullanacak.
Yanarsın.
yanarsın. Uyandırayım.
<laughs>
Şaka.
Sevgili seyirciler, Muhammed Ali Kadıoğlu
Baksana yeter be kardeşim ya. Yeter be kardeşim be.
Ulan amma attın çimleri bozacağım be.
Her pozisyonda. Her pozisyonda yerde ya.
8 dakika daha mücadele devam edecek sahada.
Yok ha çimlere zarar verecek yani bir şey değil.
Miazait.
Amaral kafayı vuruyor son anda.
Oy.
Son anda Livakovic.
Aa! <laughs> Bir koysaydı var ya.
Amaral'ın kafa vuruşu.
Pembe panter gibi olacaklardı vallahi.
Parmaklarının ucuyla Livakovic.
Şuraya bak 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 vallahi. Bak bak.
Çok kritik bir dokunuş yaptı.
Avuta mı gidiyordu zaten
Livakovic.
Aa.
ya? Gol mü oluyordu? Sanki avuta gidiyordu zaten.
İşte Amaral
Avuta avuta.
Aha!
ceza sahası içinde yerde ve karşılaşmanın hakemi elini kaldırdı.
Ne oldu?
Aldatmaya yönelik hareket.
<laughs> Aldatma.
Oo!
Hoca sen mi diyorsun hoca?
Vay Allah seni ulan, helal olsun sana be. Ulan Samuel'inki neydi be?
Vallahi hoca. Aa.
Püh, Allah kahretmesin be seni.
Sarı kartı var. İkinci sarıdan kırmızı kart.
Bir de kart gösterdi ha.
Allah kahretmesin be seni. Kırmızı kart verdi işte.
Karagümrük
Aa.
Vay be.
Aldatmaya yönelik.
Osayi Samuel 50 tane yaptı be, bir
9 kişi kalıyor.
Ulan
tane vermedin.
İzledik kaydı olarak geldi ceza sahasına Tugay Kaan Numanoğlu.
sabahtan beri adamlar atıyor kendini yere.
Vay arkadaş, şu Fenerbahçe'ye verirdi biliyor musun şunu?
11. dakikada sarı kartı vardı.
Vallahi Fenerbahçe iyiydi.
Şunu Fener'e vermezse bak başka da bir şey konuşmuyorum ya.
90 artı 7'de ikinci sarıdan kırmızı kart görüyor.
Vay be hocası. Adamlar sabahtan beri atıyorlar kendilerini.
Karagümrük 9
Vay be
Hiç
kişi.
valla.
uyarmadın.
Şunu yemin ederim Fenerbahçe şunu verse.
Neymiş? Aldatmaya yönelikmiş. Adama sarı kırmızı. Hadi bakalım.
Ya.
Manoğlu Atatürk Olimpiyat Stadı'nda maç bitti.
Bravo.
Vay.
Ulan helal olsun be.
Ulan siz hocayı aldatacağınızı mı zannediyorsunuz be? Ha?
Bir şey söyleyeyim mi? Bir maç nasıl böyle?
Karagümrük 1, Fenerbahçe 2.
Yazıklar olsun be.
İlk yarısını
Ulan yazıklar olsun be.
Hocaya sen hocayı yanıltırsın.
He.
He.
Kaç tane öyle attı?
Sabahtan beri at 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 kendini.
90 dakikayı konuşarak soyunma odasına böyle gidiyorlar.
Karagümrüklü bir futbolcu hani öyle attı diye kendini.
Fenerbahçeli futbolcular
Vay efendim sen hocayı yanıltmaktan ha. Ulan ben yer miyim falan.
Sirigu ve Edin Dzeko.
Osayi Samuel de kendini attı.
He, penaltı verdi.
Penaltı verdi. Burada adam kendini attı.
İki oyuncu maç yorumunu
Bu da attı kendini bence.
Bu da attı işte.
Yani bu da attı.
bekliyor. Fred orada.
Buna sarı kart verdi.
Maç sonunda gülen yüzler.
Osayi atınca penaltı verdi.
Hoca der mi?
Atatürk Olimpiyat Stadı'nda
Vay be.
Vay çakal diyor. Sen diyor nasıl diyor sen beni diyor yanıltmaya he, hareket yapıyorsun ha.
kritik maçta, kritik mücadelede Fenerbahçe maç fazlasıyla liderlik koltuğuna oturuyor.
Yazıklar olsun.
Ve
Al diyor sana.
Resmen
gözler yarın Alanyaspor Galatasaray mücadelesi.
maçı Fenerbahçe'ye verdi ya. Böyle bir şey olur mu ya?
Tabii tabii. Yok canım.
Vallahi yazıklar olsun ya.
İşte maç sonunda
Arkadaşlar başka bir maçta buluşmak üzere.
Fenerbahçe taraftarı, Fenerbahçeli futbolcular.
Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı unutmayınız. Altta yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.